Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. Tarım Kredi Kooperatif'in on beş Eylül iki bin yirmi beşte sona erecek olan aktüel kataloğunu buyurun birlikte inceleyelim. Tavuk baget çeşitleri kilogram fiyatı doksan dört doksan. Fermente dana kangal sucuk kilogram fiyatı altı yüz doksan dokuz doksan. bir kilogramlık Banvit piliç sosis yüz on dokuz doksan. Taze kaşar peyniri tam yağlı bir kilogramı üç yüz dokuz lira. Aynes yağlı süt bir litresi otuz yedi doksan. iki kilogramlık Anadolu un kırk beş doksan. bir kilogramlık Çaykur tiryaki çay iki yüz otuz dokuz doksan. bir litrelik Anadolu Riviera zeytinyağı iki yüz on dokuz lira. Sütaş süzme peynir dokuz yüz gramı yüz altmış dört doksan. beş yüz gramlık taze beyaz peynir tam yağlı doksan beş lira. üç kilogramlık yoğurt tam yağlı yüz otuz iki elli. Bereket pişmiş donuk piliç döner iki yüz gram altmış beş lira. Aysan yakan biber turşusu yetmiş dört elli. Tarım Kredi kaymak iki yüz gram altmış dokuz doksan. Erzincan tam yağlı tulum peyniri üç yüz elli gramı yüz elli dört doksan. Anadolu Osmancık pirinç iki buçuk kilogramı yüz yirmi dokuz doksan. Süzme çiçek balı çıt kapak yetmiş dokuz doksan. üç yüz gramlık fındık ezmesi yüz dokuz lira. Aysan karışık turşu kırk beş lira. Namet yedi yirmi dört hindi salam on altı doksan. Pizza şarküteri şöleni yüz yirmi dört doksan. Aysan jalapeno turşusu altmış dokuz doksan. Aysan biberiye turşusu yetmiş dört elli. Aysan salatalık turşusu kırk dokuz lira. Anadolu nohut bir kilogramı elli dört elli. Tariş cam üzüm sirkesi beş yüz milim otuz dokuz doksan. Tariş cam elma sirkesi beş yüz milim otuz yedi doksan. Uno çikolata kremalı kruvasan yetmiş dokuz doksan. Limonata özütü yirmi dokuz doksan. Tarım Kredi patates elma dilim bir kilogramı kırk dokuz doksan. Fındık tuzlu kavrulmuş beş yüz gramı iki yüz yirmi dokuz doksan. Ay çekirdeği kavrulmuş çeşitleri tuzsuz az tuzlu beş yüz gramı yetmiş dokuz doksan. Eti bisküvi çeşitleri kırk dokuz doksan. Torku petibör altmış dört doksan. Eti Brownie Intense kakaolu mini altmış dört doksan. Eti Brownie kakaolu mini kırk sekiz doksan.
Ülker Probis onlu paket kırk dokuz doksan. Koffo soğuk kahve çeşitleri iki yüz elli milim yirmi yedi elli. Nescafe kahve çeşitleri onlu paketler yetmiş iki doksan. Dimes Cool Lime Mix otuz dokuz elli. Doğanay limonata çeşitleri şekerli şekersiz bir litre yirmi dokuz elli. Sarıyer gazlı içecek çeşitleri iki buçuk litre kırk yedi elli. Aqua bambu tuvalet kağıdı kırklı paket iki yüz yirmi dokuz doksan. Perwoll sıvı çamaşır deterjanı çeşitleri renkliler ve siyahlar için yüz doksan dört elli. Aqua Bor toz çamaşır deterjanı çeşitleri renkliler ve beyazlar için altı kilogramı yüz otuz dokuz doksan. Agarta doğal diş macunu çeşitleri yüz dokuz lira. Agarta doğal diş macunu çocuk için doksan dokuz lira. Arkonem Soft iki yüz elli milim yüz on dokuz doksan. Arkonem Klasik iki yüz elli milim yüz on dokuz doksan. Molped Pure Soft günlük pet otuz ikili otuz dokuz doksan. Molped Pure Soft hijyenik pet çeşitleri yetmiş dokuz doksan. Duru Fresh duş sabunu çeşitleri yüz dokuz doksan. Head and Shoulders şampuan çeşitleri yüz dokuz doksan.